Herkese iyi haftalar. 19-25 Mayıs haftasının temalarına bakacağız. Herkesin Gençlik Bayramı'nı kutluyorum. Daha da genç, daha da mutlu olduğumuz yıllarımız olsun ve milli değerlerimizin daha da güçlendiği bir sene olsun diliyorum. İlk grubu seçenlere başlıyorum. Ne diyormuş? Yağmur, arınma, bilgelik, unavailable, tutku ve kupa dörtlüsü. Bu hafta böyle aşkınızdan veya tutkunuzdan yana böyle kendinizi pek uygun hissetmediğiniz bir hafta. Gerçekten hayat sizi böyle tutkularının peşinden koşmak için ama zorluyor ama siz de umutsuzluklarınıza odaklanmış bir şekilde aslında vazgeçiyorsunuz bazı şeylere. Böyle gündelik ilişki isteyenler olabilir sizden ve siz artık bunları kabul etmediğiniz bir pozisyonda olabilirsiniz. Ya da artık tutkularımı takip etmeyeceğim, biraz daha mantıklı, biraz daha bilge tarafta kalacağım diyorsunuz. Böyle bazı teklifler olabilir. Siz umutsuz bakıyorsunuz aslında ve bazı şeylerden de arınmak istiyorsunuz. Bazı duygusal yakınlıklardan aslında arınmak istediğiniz bir haftaymış. Bazı şeylerden uzak duruyorsunuz ve kendinizi bazı duygulardan, bazı kişilerden, durumlardan, insanlardan arındırmak istediğiniz için kendi alanınıza çekiliyormuşsunuz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da bazılarımız şöyle tutkularının, arzularının, böyle yapmak istediği şeylerin bilincinde bazı şeylere uyanıyor da diyebiliriz. Hepimiz için geçerli değil. Dediğim gibi böyle sırf haz duyacağı bazı şeyler, ya bu bir yemek yemek bile olabilir. Bunlara engel koyma durumu var. Ben artık fazla yemeyeceğim çünkü kilo vermek istiyorum gibi demek de buna dahil arkadaşlar. Tutku dediğimiz şey arzu, zihin ve yani nefsimizin istediği şeylerden, bedenimizin istediği şeylerden hepsinden bahsediyorum. İşte birazcık bu konuların hepsinden herhangi bir tanesi de olabilir. Kendini biraz uzak tutmak ve bilgeliğine yoğunlaşmak isteyen bir grup var. İyi de yapıyor. Arınma haftanızmış bu hafta arkadaşlar. İkinci gruba bakalım. Taş insanlar, ihtiyat, kutsal nefes ve ses, iletişim ve yaşam gücü. Up in the air ve Kılıç Prensi ve Değnek Prensi. Evet, ağzınızdan çıkan bazı cümlelerle kendinize engel koyduğunuz bazı durumlar var. İnsanlar arasında söylediğiniz laflar da olabilir. Birazcık dışlanma, birazcık söylediği laflar da haklı olsa dahi birazcık bağ koparılan insanlar var. Yani sen bana bunu dedin, artık buraya gelme. Ya da işte sen böyle diyorsan demek ki böyle düşünüyorsun. Yani insanın ağzından bunların çıkmasının bir sebebi olmalı diyerek insanlar sizi bazı konularda dışlayabilirler. İşte bunun olmaması için biraz ihtiyatlı olmalısınız. Kendi böyle sabit olduğunuz bazı düşünceleri direkt dile getirmek yerine birazcık engel koyun arkadaşlar aklınızın çalışma hızına. Çünkü insanlarla, etrafınızdaki kişilerle aslında biraz daha gönül bağı geliştirmek gerekiyor. Muhtemelen o bağ kurmadığınız insanlar veya ailenizde ve yakın çevrenizde olsa bile sağlıklı güzel bağınızın etrafında olmaması gereken cümleler kurduğunuzu görüyorum.
Kutsal nefes ve ses, iletişim gücünüze dikkat etmeniz gereken bir haftaymış arkadaşlar. Kılıç Prensi birazcık toyluk, hem kılıç hem değnek prensi. Birazcık toyluk yapmanız gereken, gaza gelip böyle konuştuğunuzda kalp kıracağınız bir haftaymış arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizi söyleyeyim. Dikkat etmeniz gerekli. Yani sevdiklerinizin, sevgilinizin bile kalbini kırma ihtimali var. Sevgilinizle de aynı şekilde ilişkilerle ilgili dikkatli olmanız gereken bir haftaymış. Üçüncü gruba bakalım. Bulutlar, biçim değiştirme, kutsal hareket, kararlı odaklanma, father figure, Coles ölüm kartı ve kılıç yedilisi. Bu hafta başınıza gelen böyle kötü gözüken bazı olaylarda yön değiştirmeniz gereken bir haftaymış arkadaşlar. Hem yön değiştirmeniz hem de yolunuza odaklanmanız gereken bir haftaymış. Sizi yanlış bir yoldan döndürecek bazı olaylar olabilir arkadaşlar. Her türlü durumda merhametinizi takınmanız gerektiğini söyleyebilirim. Aramızdan bazıları babasıyla ilgili bir durumlar yaşayabilir. Burada küskünlüklerin bitmesi gereken bir hafta gibi gözüküyor. Aynı zamanda da dolandırıcılıklara da dikkat etmeniz gereken bir haftaymış arkadaşlar. Enerjinizi çok bilinçli bir şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Ve aslında yüksek bir eril enerjide gözüküyorsunuz. Çok aktif bir enerjiniz var. Eğer yerimde oturuyorum diyorsanız mutlaka ama mutlaka bir spor yapın. Çünkü yüksek enerjiler hayatınızdan geçiyormuş. Mevcut durumda böyle çok dinlendiğini, oturduğunu düşünenler varsa da işte bu durum değişiyormuş. Eril güce geçiliyor, aktif bir hayata geçiliyor arkadaşlar. İşleri böyle yavaşlayan, durulan insanlar varsa bu hafta güzel bir yükseliş gözüküyor sizin için. Yine böyle kimseyi kandırmamak veya bencilliklerden uzak durmak lazım. Dediğim gibi her türlü merhametli ve adaletli, adil tarafta kalmanızı öneriyor bu kartlar. Evet, dördüncü gruba da bir bakalım. Ne diyormuş? Buna iki tane geldi. Tsunami uyandırma çağrısı, ateş, tutku, cesaret, güç, keskinlik, aile, Faking It, değnek prensi, kılıç beşlisi. Evet, tutkularınızın, arzularınızın yükseldiği bir haftaymış. Böyle bir durumda kendinizi kandırma enerjilerine geçmeyin arkadaşlar. Ne kendinizi ne başkalarını kandırmayın. Ama çok aniden böyle bir anda ateşinizin yükseleceği bir haftaymış gibi gözüküyor. Bir anda bu arzularla sağa sola çarpıp insanları abone etmeyin. Kendiniz için de bu yüksek enerjiyi lütfen sporla, aktif bir şekilde hareketle dengelemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü mış gibi yaptığınız bazı şeyler var. Yani gerçekte onu istemeden yapacağınız, böyle bir anda gaza gelip yapacağınız bazı durumlar olabilir. Burada da çünkü uyandırma çağrısı var. Aniden değişen enerjileri dengelemekte zorluk çekebilirsiniz. Aynı zamanda Cesaret edeceğiniz bazı durumlar var. Uzun süredir cesaret edemediğiniz iki tane aslan figürü görüyoruz. Bir de ateş tutku. Özellikle aslan burçlarının etkileneceği bir haftaymış bir de. O da olabilir, yani bu anlamada geliyor olabilir. Aynı zamanda da uzun zamandır cesaret etmediğiniz ve aniden böyle adım atmanız gereken bazı durumlar olabilir. Kimsenin atamadığı adımları siz atıyor olabilirsiniz. Hatta diğerlerinin iyiliği için de bu adımı atmanız bekleniyor olabilir. Bu onun da olabileceği bir haftaymış arkadaşlar. Bazı projeleri de ilk adımlarını atacağınız, başlatacağınız enerjiler gibi gözüküyor. Bu güzel enerjileri böyle hayatınıza güzel alışkanlıklar, rutinler katmak için kullanırsanız daha sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Çünkü hareket geldi, uyandırma çağrısı geldi ve artık bir şeylere başlamak istiyorsanız, uzun süredir düşündüğünüz şeyler varsa bu onun çağrısı arkadaşlar. Evet, başlayabilirsiniz. Doğru zaman bu zaman diyor. Herkese şifa olsun diyorum. Bir sonraki hafta görüşürüz. Öpüyorum herkese.